Evet dostlar, Slime Rancher'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz efendim. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bir önceki bölümde oyunu çok hakim olmadığım için tabii biraz sıkıcı bir bölüm olmuştu. Şimdi Discord'da bir arkadaştan biraz yardım istedim. Sağ olsun o da bayağı destek oldu. Tabii temel şeyleri öğrendim daha çok. Bir önceki bölümde tüm slime'ları aynı yere koymuştum. Saat biraz o yüzden geçti, biraz destek aldığım için. Neyse, lafı çok uzatmadan başlayalım. Dediğim gibi hafif temelleri öğrenmiş oldum yani. Evet, iki tane postamız var. Casey'den gelmiş evcil kaktüsüm diye. Merhaba bir. Senden bir tür kaktüs aldım. Eve döndüğümde dükkanda kalan tek şeylerden biriydi. Yalnız ve küçük bir adamdı. Bu yüzden onu evlat edinmeye karar verdim. Dokunduğum her bitkiyi öldürdüğümü biliyorsun ama sana söz veriyorum bu sonuncusu olacak. Ona baktığımda seni düşünüyorum. Orada işini yaparken umarım iyisindir falan. Selamlar. Kendimi tanıtmama izin ver. Ben Victor Hamparius mı öyle bir şey işte. Profesyonel balçık çiftçisi, balçık bilimcisi ve amatör bir müzisyenim. Anladığım kadarıyla Bayan West takas merkezinin çalıştığı hakkında bilgilendirmiş falan. Bunun yerine kendi isteklerimden neler bekleyebileceğiniz konusunda sizi bilgilendireceğim. Bir balçık bilimcisi, çiftçisi olarak paylaştım. Bu büyük diyardaki sıvı biçimli şu balçıklara büyük bir ilgi duyuyorum. Çalışmalarım genellikle beni günlük olarak diyara girmekten alıkoyuyor. Bu boşluğu doldurmak için takas merkezini kullanıyorum. Sana karşılığını iyi bir şekilde ödeyeceğim falan. Tamam, bu da görev yani, görevci. Evet, uyuyalım bakalım. Umarım dışarısı harap halde değildir. İyi, güzel. Evet, ilk olarak öğrendiğim şey yani aynı iki türden, daha doğrusu farklı iki türden daha fazla bulunmaması gerekiyor. Ve bunları sürekli beslemem gerekiyor ki sinirlenip çıkmasınlar buradan. Ve ben hepsini pembeyle çiftleştirmişim ya. O biraz üzücü. Neyse, bunlar kalabilir bak. Burası iyi mesela. Full kedi falan burası. Artık şuradaki şunları atmak istiyorum mesela. Bunları komple bir yollayalım. Temizleyeyim burayı yani. Hepsi pembe olmasın çünkü. Sadece şurası pembe kalsın. Şöyle bayağı uzağa fırlatıyorum ama umarım düşüyordur. Buna temizlemenin kolay bir yolu var mı acaba ya? Yanlış yere gittim. Neyse, onu alırız oradan. Çok dert değil. Hepsi aynı renk olmasın dediğim gibi. Burası pembe kalsın sadece. Pembelerle kediyle çiftleştirmiş olayım orada. Direkt çekebiliyoruz zaten. Evet, bura komple temizlenmiş oldu şimdi. Şurayı da temizleyelim. Artık güzelce oynamaya başlıyoruz kısacası. Evet, burayı da temizlemiş olduk. Şimdi şu balçık cevherlerimizi satalım. iki yüz seksen paramız oldu. Evet, artık çıkıp biraz takılabiliriz. Şu an bulduğumuz türlere bir bakalım. Pembe, taş, tekir, fosforlu. Mesela şurayı da taş ve tekir yapalım. Hatta şunu çekeyim. Şu tekiri şuraya koyalım bile. Bu arada bunları da beslemek lazım ya. Evet, üzgünler çünkü. Mesela meyve seviyorlar. Şunları meyveyle besleyelim hepsini. Besledikten sonra bir de şey yapmak lazım ya. Şunları toplama sıkıntısı var. Otomatik toplayıcılar varmış. Gerçi onu da yapabiliriz. Şurada E, E'den geliştirebiliyoruz bunu. Güzel, yeni bir geliştirme gelmiş bu arada. Geliştirmelere de çıkmadan bakalım bir. Evet, hepsi doydu mu minnoşların? Doymuş, güzel. Şurada bir üzgün gördüm sanki. Tamam, güzel. Şunları da satalım. Bu arada sen bu balçık cevherleri yani koyunca da yine bir çiftleşme durumu gibi oluyor. Mesela buraya pembe balçık cevheri koysam çiftleşir mi? Hadi deneyelim ya. Aklımızda kalmasın. Evet, aynen öyle.
Tamam, bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Ee, bunu buraya koymayayım artık, atalım. Bura çok kalabalık olmasın. Bunları da alayım. Evet, ilk bir geliştirmelere bakalım. Sonra da ava çıkalım. Mesela su tankı, jetpack ile bulutlara dokunur. Of, bu çok tatlı olabilir. Hmm, bu da güzel. Hepsi çok iyi. Sen bunu alacağım şimdilik. Sonra muhtemelen sırt roket. Devam. Görev var mı? Etkinleştirin. Mümkünse gelecekteki bir çalışma için lütfen belirtilenleri edin. Teşekkür ederim. yirmi altı dakikamız var. on üç tane neydi şunun adı? Fosforlu istiyor. Gece olanlardan on iki tane de taş. Okey. Hmm, üstüm dolu ya. Bak bu hoş olmadı. Neyse şunları toplayalım da bunları satmak için toplayalım. Şimdi bize fosforlu ve yeri neydi? Taş, taştan lazım. Fosforlu geceliğe çıkıyor biliyorsunuz. Evet, üstümüz dolu şu an. Şunları bir atalım şöyle. Evet, böyle bir durum var. Tamam, bu bunları bir satacağım. Şunları da alayım da. Envanter sıkıntı bir tık ya. Bunu genişletemiyor muyuz acaba? Bayağı sıkıntı envanter. Mesela taş balçık cevheri buldum. Da kedimiz yok. Bunu da alayım. Neyse şimdilik hepsini satayım. Envanter boşalsın. Tamam, güzel. Şuraya da bir kümes yapalım bu arada. Ya da dur şu jetpack'i alayım ya. Canım çek. Onu yaparız sonra. Evet, bunu nasıl kullanıyorum şimdi? Bunu nasıl kullanacağız peki? Ha, space'e basılı tut diyor. <laughs> Yani fena değil. Şu havuçları da vere, verse miydik acaba? Bunlar için bu arada depo gibi bir şey de var. Onu da yapacağız. Bu çok uçurmuyor ya. Evet, taşları toplamaya başlayalım. Tekilleri de toplayacağım. Şimdi bunların hepsini toplayalım. Tamam mı? Geceye kadar eve gidip gel yaparız bir tekrar. Envanter çok kısıtlı. Sinirimi bozuyor. Şu su, suyun olayını da öğrendim bu arada. Onun için de geliştirme almamız gerekiyor. Evet, beş taş balçığımız oldu bile. Burası ölümlü bölge. Bu arada bunlara yemek verebiliyormuşuz da sanırım sadece sevdiği şeyleri yiyorlar yine. Havuç yemiyorlar. Mesela bakalım balçıklopediden. Tekir balçık. Ha, tavuk seviyor. Duygusuz tavuk seviyor bir de. Tercihleri de var yani. Şu ne? Karpuz mu? Harita o kadar büyük değil galiba ya. Yani burası en azından. Açılan kısımlardan. Mesela bu taş balçık nasıl buraya gelmiş? Biz mi yaptık acaba bunu? Burada bayağı tavuk var ya. Tavuklar toplanabiliyor muydu? Bir saniye. Evet. O zaman toplayacağım bunları ya. Dediğim gibi envanter sıkıntımız inanılmaz var. Mesela buralarda taş balçık oluyor sanırım. Bunların da yerini öğrenmem lazım zamanla. Ya şu balçık cevherlere bakar mısınız? Bayağı bir var da işte. Üstümüz full maalesef. Güzel, sekiz tane tekerimiz oldu. Lan düşüyordum. Şu tavuğu da alalım. Mesela şuraya tırmanabilecek miyim? Deneyelim bakalım. Enerji bir de olsun. Evet.
Yok. Oraya çıkmıyor. Evet, akşam olmak üzere bu arada. Kaç tane daha taş bulsak güzel olur. Tekir bayağı doldurduk da görev taş ve yirmi beş dakikadan şu an on yedi falan kalmıştır muhtemelen. Hmm, kediyle taş birleşince de bu oluyor. Ha. Bak. Üçlü yaratık oldu. Şunu şöyle atalım. Uzay boşluğuna doğru. Pembeler her yeri ele geçirmiş ya. Ya bura normalde yasaklı bölge. Bunlara yemek verince sakinleşiyorlarmış ama. Aldığım bilgiye göre. Evet, biraz geç sakinleşti arkadaş. Mesela şuna şöyle intihar etti ama. Şöyle biraz daha ilerleyelim bakalım ya şuradan. İleride ne varmış? Hmm. Tamam, şöyle bir kilitli yer var. Bu da muhtemelen şu büyükleri doyurunca açılıyor anahtarı. Ben burayı da görmüş olduk. Bunlar yeni yerleri açacak kısacası. Bunlar direkt patlıyor ya, hiç affetmiyor. Mesela şunu tavukla beslesek. Neyse sonra besleyeceğim. Hadi bir tane verelim denemek açısından. Garanti olsun. Aynen, evet. Haklıymışız. Evin yeri çıktı mesela. Güzel. Gece olunca çıkıyor demek ki evin konumu. Taş balçığı çok bul bulamadık ya. Her yer pembeler ele geçirmiş bizim yüzümüzden sanırım. Benim geçen bölüm yaptığımdan dolayı. Yakında fosforlular çıkmaya başlayacak ve çıktı bile. Tamam, sıkıntı yok. Hemen şu üstümdekileri bir bırakayım. Şimdilik, şimdilik bunları ayrı yere koyacağım. Sen nasıl dışarı çıktın ya? Kal şurada bakayım. Hmm, bunlar acıkmış. Bunlar tavuk seviyordu galiba. Havuç yiyorlar mı? Tamam, havuç da yiyorlar. Sıkıntı yok. Neyse hadi tavuğu da bitirelim ya. Ya da tavuk şu an serbest dolaşsın. Şöyle. Tavuğu sonra hallederiz. Evet, gidip fosforlu toplayalım biraz. Mantığı kavradım ama az çok. Mantık okey yani. Ha, şunu da alayım bari. Göreve bakabildiğimiz kolay bir yer var mı? Görevlere bakabildiğimiz bir yer yok sanırım. Gerçi vardır da buluruz onda. Ya her yeri taşlar çevrilmiş ya. Bu arada bir bilgi daha aldım. Mesela haritada bir balçık cevherden ne kadar varsa diğeri o kadar azalıyormuş. Güzel sistem, severim yani böyle şeyleri. O yüzden ekonomi için şunları bir toplayalım. Hemen fiyatı bayağı düştü çünkü. Fosforlu bir tık zor bulunuyor ya diğerlerine göre. Aslında taşla fosforlu güzel olabilir. Bir onu deneyelim bakalım nasıl bir şey gelecek. Yanlışlıkla nar attık. Neyse. Hatta şuna da atalım. Şöyle bol bol şunlardan toplamış olalım. Aa, horoz yakaladık. Hmm. Ama horozu atmak istemiyorum. Sanırım şeye göre zor bulunuyor. Tavuğa göre. Bugünkü parayla bir çiftlik yapalım o zaman ya. Hatta eve gideyim be. Yok, bulamadık maalesef. Çok bir şey. Balçığın mesela bak, pembe balçık cevherin değeri bayağı azalmış artık. Şuraya bir kümes yapmayı deneyelim. Kaç paraydı? Güzel, iki yüz elli altın. Şuraya bir horoz koyalım. Şimdi bizim fırlattığımız tavuk nerede? Bunu yediler mi acaba? Heh, şurada var. Gel bakalım.
<laughs> Çok iyiymiş. Güzel. Yüksek duvar. Tavukları içeride, aç balçıkları dışarıda tutmak için. Tavukları böcekle, böceklerse taze çimene bayılır. Tar- karınları tok tavuklar iki kat hızlı yumurtalar. Probiyotik ışınlar civcivlerin iki kat hızlı büyümesini sağlar. Okey. Burada da bayağı nar olmuş. Şimdi bunlar ne seviyordu? Taş balçıkları, sebze, ha, sebzeci. Bir de bunların favorisi var tabi. Bu etçil, bu da meyveci. Pembeler hepsini seviyor. Tamam, şunları bir toplayalım. Şimdi hangisiyle hangisini çiftleştirsek? Fosforluyla şu biraz abartı olabilir. Bence taşla kedi. Kediyi, hadi kediyle de saniye. Tamam, fosforluyla bunu yapalım. Kediyle de taşı yapalım. İlginç bir combo olsun. Evet, yiyin bakalım. Ha, gerçi dur bakayım. Şu taşlar ne seviyordu ya? Sebze sevmiyor muydu? Hı, yesinler bakalım ne olacak şimdi. Nasıl bir şey çıkacak ortaya. Ee, bunlar niye yemiyor bunu? Yesene evladım şunu. Heh. Tamam. Güzel. E bu niye çıktı şimdi? Bunlar nasıl çıkıyor ya? Şöyle birkaç avuç daha atalım. Tamam, çok can götürmüyorlar Allah'tan ya. Hepsini taş yapmış olacağız ama. Evet. Bunlar da türesin bakalım. Şunu da fosforla aa, tutamıyoruz ki. Fosforları tutmak için geliştirme yapmamız lazım. Doğru. Şunu mesela. Evet. Üf, çok tatlı oldu yalnız ya. Para toplayabilir miyiz acaba diyeceğim de saat de iki buçuk ya. Hiç uyumasak oluyor mu? Şunu da alalım. Yani hiç uyumasak ne olabilir ki en fazla? Şimdi bana bol bol para lazım. Şu fosforu da atacağım mecbur. Hmm, max yirmi tane alabiliyorum. Bir balçık cevherden max yirmi çıkıyor maalesef. İleride tabii hiç böyle aramayacağız dışarıda. Kendi çiftliğimizden gelenlerle beraber. Kedi şu an biraz sıkıntı bizim için çünkü etçil hayvan. Tavukların da olmasını beklemek gerekiyor. Şimdi şu kedileri daha bayağı bir balçık cevher, cevher var orada. Onları alacağım. Altı altına düşmüş artık bunlar. Bunlar yine acıkmış ya. Bunlar bayağı acıkıyor. Gerçi her şeyi yiyorlar ya. Tek sevdikleri şeyler iki kat tok tutuyor galiba. Öyle bir mantık var. Ya şunları alayım. Canlarım benim. Üü, bayağı var burada. Güzel. Ama çıkmayın böyle. Şunları da otomatik toplayıcı yapacağım ya. İllallah ettiriyor.
Burada bayağı şey olmuş bu arada. Coşmuş. Evet, şunları bir satalım bakalım. Güzel. Şunlar yanmadan direkt gece filmi. Güzel. Nice. İyi, oyunda uyumak zorunda değiliz. Herhangi bir zararı da olmuyor sanırım. Şu taşlardan da çok yapmamak lazım galiba ya. Sayıyı mı abartıyorum ben biraz ya? Galiba ben biraz sayıyı abartıyorum. Evet, şunları besleyelim. Gerçi bunlar hiçbir şekilde mi bunlar yemiyor? Nar yemiyorlar galiba bunlar. Deneyelim hemen. Mutsuz olan var mı? Yok, çoğu. Şu mutsuz mesela. Nar mı yemiyorlar anlamadım ki. Galiba bunlar hiçbir şekilde nar yemiyor ya. Burada bayağı balçıkça var. Büyük balçıklar. Şunlarda bir sıkıntı yok değil mi? Ölmüyorlar. Peki bunlar nar yiyor mu? Fosforlu balçık cevher de muhtemelen fena para etmiyor. Bakalım bir hemen. Evet. Sen nasıl kaçtın oraya mesela? Öleceksin sabah vakti. Yumurta çıkmamış henüz. Evet arkadaşlar, bunu yazın bana. Çok mu kalabalık yapıyorum ya kümesleri? Ya mesela şunu atalım artık uzaya doğru. Buradakiler birbirine basıp çıkıyor çünkü. Evet, bu da çıktı. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Çatı filesi. Hmm, paramız yok. Evet, paramız artık var. Balçık cevherleri sattım. Buraya çatı filesini yapıştırıyorum. Bunda bir enerji sınırı varmış bu arada. Mesela müzik kutusu balçıkların sinirini büyük ölçüde yatıştıran bir melodi çalar. Bayağı bir şey yapabiliyoruz ya. Balçık cevher toplayıcı çok güzel. Otomatik besleyici falan var. Bunlar yiyor her türlü. Aynen. Biz bir meyve bahçesi daha yapalım en iyisi. Mesela şuradan avuçlar daha çıkmamış. Çözdükçe daha çok sarmaya başladı ya. Güzel gidiyor şu an. Eğleniyorum yani. İlk bölüm o kadar zevk almamıştım da açık konuşmak gerekirse. Şu an sarıyor bayağı beni. Şu tavukları toplayalım. Bunlar kedilerimiz için. Uf, burada bayağı bir şey olmuş ya. Şunların hepsini alayım. Narımız bol seviyede var gerçi. Bize avuç lazım. Evet canlarım, nasılsınız? Aç olan var mı? Bak şuna üzgün duruyor. Bir narya bakayım. Diğerleri ne alemde? E, diğerleri mutlu. Lan vurmayın lan. Hı, gerçi üstümüzde olur. Şu balçık cevherleri satalım. Şu tavukları da şöyle koyayım. Sokamadık. Buradaki narlarımız da olmuş. Tok olana verince ne oluyor? Verebiliyor muyuz? Yok, tok olan yemiyor galiba. Şöyle içeride bıraksam. Onu acıktıkça yesin. Lan görevi unuttuk ya. Neyse boşver. Çok da önemli değil. Yaparız illa ki. Mesela buna acıkmış. Buna tavuk vermemiz lazım. Tamam, tavuklarını vereceğim bunları. Her türlü her şey yiyordu galiba. Pembe olduğu için. Şöyle narlarını verelim şuna.
Şu kalabalık yerlere oto toplayıcı yapacağım ya. O şart yani. Bu arada içeri koyunca her türlü yiyor bunlar. Sıkıntı yok yani. Bak şerefsize bak çıktı. Gel buraya. Şu havucu şöyle bir atalım. Yerine ulaşır belki. Şimdi tamam, burayı bir şekilde idare ediyorum. Asıl önemli kısım burası. Buraya balçık cevher toplayıcı yapacağım. Önce bir üstümüzdekini satalım. Evet. Harika. Nerede peki? Nerede toplanıyor? Ha. Güzel. İyi gelişiyoruz. Buraya balçık sokabiliyor muyum? Yok. <laughs> Tamam gel böyle gel. Şu iki tane atabilirim ya. Bir tane çıkmıştı yine sanki. Bir tane çıkmıştı yine sanki. Nereye gitti o? Tekrar içeri mi girdi? Ne yaptı? Bir tane de havuç ağacı yapmak istiyorum ya. Gidip havuç toplayalım. Bu yumurtalar çok mu geç veriyor ya? Ha ya da yem falan mı vermem lazım ben bunlara? Öyle bir şey mi? Hmm. Tamam bunu yaptırayım. Şöyle şuradan atsam. Evet. Evet bebeğim. Zınk. Evet. Güzel güzel gelişiyoruz. Çiftliğimiz klimalıdır. Şimdi gidip havuç toplayalım. Güzel. Bayağı bir havuç topladım. Şunlar nar mı yine? Evet. Şu ileride başka bir sebze vardı ya. Onu almak istiyorum aslında. Şunları şimdi boş ver. Neyse şu pembe balçık cevherleri de toplayayım da. Karpuza benzeyen bir sebze vardı. Meyve. Meyve daha doğrusu, sebze değil de. Hmm, bak neyse almayacağım. Buralarda olması lazım. Aynen. Meyve küp. Meyve küp kimin favorisiydi? Güzel, morların favorisi. Şunlarlar da almamış galiba. Mesela bir tane de meyve küp ağacı yapacağım şimdi. Güzel ya, böyle oynayınca harbi sarıyor. Şunu da alalım. Havucumuz full. Serbest menzil diye achievement geldi. Evet, şu balçık cevherleri satalım. Doluşmuş mu başka? üç tane olmuş. Buna da satıyorum hemen. Lan deliği tutturamadık. Bak bunlar çok dışa çıkıyor ya. Gerçi galiba bunların... E, ha yo bak yok oldu. Aynen öyle yok oldu anasını satayım. Suat ah be kızım ya. Niye dışarı çıkıyorsun ki? Neyse halledeceğim. Buna da halledeceğim. Bunların tepesine de şey yapmak şart yani. Bunlar nar yiyor mu yemiyor mu ya? Yemiyor. Havuç yiyor musunuz? Evet havuç yiyorlar.
Alın yiyin anasını satayım. Şu üstümüzü bir boşaltalım. Gün bitmeden benim şuraya birkaç kedi bulmam lazım. Küçük kedi yani. iki yüz elli. Güzel. Al. Şunu da at. Büyüsün. Lan yumurtladı mı? Hala yumurtlamamışlar ya. Derdiniz ne oğlum siz? Bu da bayağı balçık cefe oldu ya. Bunların hepsini toplamak istiyorum da. Bunları bir atalım şöyle. Tamam, şu an toplayabilirim. Evet, canımız otuza indi. Biraz dikkatli toplayalım. Şu an plan buraya da bir şey yapmak. Oto toplayıcı. Bunlar acıkmaya başladı mı? Lan keyif yerinde ya. Yemek ayırmadıkları için. Pembeler. O da tuttuk çocuğu. Fosforlu olanlara kesinlikle tavan yapmam lazım. Tamam, yeterli şimdilik. Evet, oto toplayıcı ne kadardı? Hmm, bunun değeri bayağı fazla ya. beş yüz altın istiyor. Böyle bir taktik kasabiliriz. Bunlar nar seviyor. Şuraya birkaç nar daha bırakayım. Token yiyorlar mı yemiyorlar mı anlamadım ya. Siz yumurtluyor musunuz? Yok. Fosforlu iyi para ediyor ama. Şu ne acaba? dört yüz kırk altı. Bak yine kaçtı ya. Bunlar tavan şart. Bunlar değerli çünkü. Kıymetlimiz bunlar şu an bizim. Son birkaç altın lazım bize. Şurada birkaç tane var da al alabiliyorsan. Şunlar zarar vermiyor. Şunlardan alalım. Güzel, tamamladık. Şanslı bildirimi geldi. Achievement'ı daha doğrusu. Şimdi buraya da bir oto toplayıcı yapıyorum. Oto toplayıcı önemli çünkü. Şuraya koymaya değil. Şimdi kısacası bunlar her şeyi seviyor. Ee, bunlar havucu seviyor. Bunlar narı seviyor. Tabii bunların favorisi şu. Şurada yetiştirdiğimiz şey. Aslında bizim bir de havuç için yapmamız lazım. Ya da işte kediler için tavukların çoğalması gerekiyor ama bunlar da çoğalmıyor ya. Yani civciv çıkmadı hiç daha. Yumurta çıkmadı ki civciv çıksın. Burada bir şey yanlış mı yapıyorum acaba? Yok. Acaba bu, bunlar mı yiyor civcivleri ya? O da bir ihtimal. Evet, mutsuz var mı arkadaşlar? Yok, çoğu mutlu. Hepsi mutlu hatta. Bunlar da iyi durumda. Keyifli yerinde. Evet, tamam. Bence güzel bir ilerleme oldu. Yani bir önceki bölüme göre bayağı çağ atladık. Yavaş yavaş geliştireceğim her yeri. Oyun bayağı tatlıymış bu arada mantığını çözdükten sonra. Ve evet dostlar, bu bölümü de burada bitirelim efendim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Gerçekten çok önemli. Bir önceki video dört yüz izlenmiş ya. Gözünüzü seveyim, yapmayın. Yani bir videoyu üç dört saat harcıyorum. Yani en azından beğenip yorum yaparsanız bana öyle destek olabilirsiniz. Bir de gönlünüzden koparsa yorum yapmanız benim için yeterli. Şimdiden teşekkür ederim. Keyifli kalın. Ve akışta gördüğünüz gümüş üyelerimize ve diğer bütün üyelerimize destekleri için teşekkürler.